<laughs> Koray, sana gülüyorum dostum. Birdir bir Allah. Ne soracaksın? Sor al. Sor lan hadi. Sor. Yani senin sorun olacağını zannetmiyorum. Birinci dönemin mezunusun. Değil mi Koray? Birdir bir Allah. Sorun varsa zevkle yanıtlarım kardeşim. Soru sormuyorsunuz yani. İlk yedi sekiz dönem bir şey sormuyor. Yani son dört beş dönem bir şeyler soruyor ki böyle grupta birazcık keyif yapıyorum. Yani. Varsa sorun, keyifle cevaplarım Koraycığım. Koraycan Övünç. Dostlar, biliyorsunuz bugün A B D verileri açıklandı enflasyonla ilgili ve sizlerle daha önceki videolarda konuştuğumuz neredeyse bütün olaylar gerçekleşti. Neden? Çünkü şeffaflar. Yani bir teknik analiz yapabiliyorsunuz. Temelin üzerine teknik yapabiliyorsunuz, onu söyleyebilirim. Ne demiştik biz? Omikron halkı endişeye sokarsa işe gitmezler. İşsizlik verileri ne oldu? Dünkü videodan hat-, ya iki gün önceki videodan hatırlarsınız. Neredeyse yarı yarıya açıklandı. yüz doksan dokuz K açıklandı. Tarım dışı istihdam verisi. Bugün enflasyon beklenen düzeyde geldi. altı nokta sekizdi yedi oldu. Beklenen buydu zaten. Şimdi arkadaşlar büyük devlet, tamam mı? Bu büyük, e, devlet, büyük hükümet ne yapıyor? Eğer faizleri bugün hani ne derler? Önce can sonra canan. Önce can deyip bugün enf-, e, enflasyona oranla faizi yükseltip bütün doları Amerika'ya çağırsalar, e, o zaman ticaretleri etkilenecek, tamam mı? Ama önden bilgi vererek hepimizi rahatlatarak yola devam ediyorlar. İşte böyle olur yani. Böyle olması lazım. <laughs> Koray demiş ki bana F E D'den bahset yeter. Tamam, ne diyorsun? Bak orada içeride çaycımız var. Powell'ın çaycısı bizim arkadaş. Ne istiyorsun? Yani gerçekten içeride çaycımız varmış gibi konuştular zaten. Ne bekliyorduk, ne oldu arkadaşlar? Benim sıkı takipçilerim bilirler zaten. Omikron çok yükselirse A B D işe gitmez. Bundan dolayı F E D biraz daha erkene faizi yükseltmeyi alabilir. Tapering bu arada e, yani varlık alımı azaltımı hızlanmaya başlandı falan filan. Bunların hepsini konuştuk. E ya hepsi de oldu arkadaşlar. Açıp böyle üzerinden tek tek geçmek isterim. Olabilir.
Aslında teknik analizimize bugün güç verebilir bu olay. Öyle bir şey yapabiliriz. Peki. Neyse, o zaman gevezelik etmeyelim. Şu sahnemize geçelim. Şimdi nereden başlayacağız? Takip ettiğim, takip ettiklerim arasında. Arkadaşlar benim takip ettiklerimi takip edebilirsiniz bu arada. Yani hepsini böyle seçmeze, seçmece seçtim. Şu Forex Haber bugün A B D verilerini tıkır tıkır Türkçe'ye çevirip gönderdi. Üzerinden geçelim hızlıca bulabilirsek. Şöyle saate bakayım. altı saat önce on altı. Koray, sana Fed'den bahsedeceğim dostum. Oho. Ne haber gelmiş üzerine, ne haber gelmiş. Şimdi üzerinde zaten okuduktan sonra ha biz bunu konuşmuştuk diyeceğiniz bazı şeyler var. İşte bu dün. Omikron nedeniyle istihdam artışında ve büyümede bir duraksama olabilir. Konuştuk. Ancak bunun kısa süreli olmasını bekliyorum. Çünkü şunu da konuştuk. BioNTech, e, Omikron üzerinde hastaneye yatışlar konusunda daha böyle uzatıcı bir etkiye sahip. Büyüme ve enflasyona yönelik riskler her iki yönde. İş gücüne katılım oranı umduğumdan yavaş. Fed yine Powell. Fed'in politikada normalleşme süreci için zamanlama konusunda vermiş olduğu herhangi bir karar yok. Yani diyor ki nabız tutuyorum. Ona göre ayar çekeceğim. Enflasyon konusunda daha fazla şey öğrendikçe politika buna uyum sağlamalı. Hala aynı şeyi söylüyor aslında. Zaman, yani nabza göre şerbet vereceğim. Ekonominin Covid salgını ile başa çıkmaya devam etmesini bekliyorum. Çünkü beklenti şu, yani ilaçlar da biliyorsunuz yeni. E, kullanılıyor. İşte BioNTech, acaba BioNTech e, Omikron konusunda yeterli mi? Bu konuda bir soru işareti vardı. Baktık ki işte hastaneye yatışlar konusunda e, çok böyle bir adım öne geçiren bir şey yok. Yani BioNTech yeterli görünüyor. Ondan dolayı diyor ki dur bir izleyelim bakalım, yani Bob diyor arkadaşlar, bir elinizi bir görelim.
Okey, okey. Yani hep konuştuklarımızın tekrarı. Bugün enflasyonun bizim beklediğimiz düzeyde gelmesi de e, açıkçası harika oldu. Beklenen düzeyde ise teknik analiz çalışmaya devam eder. O zaman son videomuzda ne konuştuysak üzerinden geçip olayı kapatabiliriz diyeyim. Ben buradan bir çıkayım. Gelelim şuraya. Şimdi bu neden düşüyor arkadaşlar? Dolar endeksi neden düşüyor? Çünkü adamlar dediler ki arkadaşlar biz Mart'a ya da Mayıs'a kadar böyle bir faiz artışı şu anda gerek duymuyoruz. İşte az önce okuduğum tweetlerde de belli. Türkçe'ye çevrilen tweetlerde Powell'ın ne söylediği. Az daha bekleriz diyor. Biraz daha önümüze bakarız falan filan, değil mi? Peki tekniğe vuralım arkadaşlar. Şurada ne görüyorsunuz? Ters bir çanak görüyorsunuz. Belki dolar endeksini şöyle buralara kadar falan bir yerde, yani doksan üç elli, doksan üç altmış civarlarında görebiliriz. Bana ne dolar endeksinden demeyin. Dolar endeksine göre Bitcoin'in şekillendiğini, hatta bütün dünyanın şekillendiğini biliyorsunuz. Muhtemelen şu retest noktalarına kadar gelecek. Oralarda şurası. Yani doksan dört nokta elli üç seviyelerine kadar. Biz biraz daha aşağıyı bulduk. Olabilir. Biraz daha aşağıya gelebilir. Mart'a kadar zaman var. Ne ola, kim öle kim kala. Amerikan on yıllıklar ne yapıyor? Valla cilve yapıyor arkadaşlar. Birazcık saçını tarıyor. Niye? Beni daha güzel görsünler, müşteri bulayım hesabı. Çünkü Amerika on yıllıkları almayı bıraktı. O yüzden yükselecek ki müşteri bulacak. Şimdi bunların hepsi değerli. Çünkü onsa da etkisi var biliyorsunuz on yıllıkların. Onsa baktığınızda muhtemelen de on yıllıklar düşerken onsta da bir yükselme göreceğiz ki aynen o şekilde. Şunu bir sağa uzatmak istiyorum. Eskiden bir çalışma yapmışız sizlerle. Ons için sağ çizgiyi genişlet dediğimizde aynen yine aynı noktaları buluyor. Şöyle bin sekiz yüz kırkları geçtiğinde aslında piyasa ons için toparlanmaya başlayacak diyebilirim. Bir de onsun e, pabucunu hafiften, yani bir tanesini değil de ucunun kıcını birazcık böyle yukarı attı e, Bitcoin. Dijital ons olarak adlandırılıyor. Tabii burada hepinizin bildiği bir formasyon var. Bir destek seviyesinin üçüncü, dördüncü defa direnç seviyesinin üçüncü, dördüncü defa yoklanması mevzu bahis şurası. Hani bura geçildikten sonra ons için şöyle göz kararı hesaplayabilirim arkadaşlar. Hemen bin sekiz yüz altmış beş hedef görünüyor. Peki dolar? Dolar niye düşüyor? Aynı sebepten dolayı. Hatırlarsanız dolarla ilgili de şöyle bir şey yapmıştım arkadaşlar. Bir Ne diyeyim? Şuradan alalım. Bir Gartley formasyonu çizmiştik dolar için. Şöyle bir şey yaşayabiliriz. Tamam, dolarda son D noktası dokuz yirmi dört, dokuz kırk, dokuz elli o civarlar olabilir ama bu bir düşüş değil. Gartley boğa formasyonu, adı üzerinde boğa, yükselişin devamı anlamına gelir. Şu A B C D noktasında yeni oyuncuları içeriye alır ve yükselişine devam eder. İşte dua ile birlikte biliyorsunuz doları düşürmeye ve bu kur korumalı tahvilin satışının tutmasına yardımcı olmaya çalışılıyor yani dua ederek. Ama daha önce de konuştuk, bu piyasanın Allah kitabı yok. Yani burada ineğe tapan da var, fareye tapan da var. Hani bize ne kadar her ters gelse de. Burada Allahsız da var, kitapsız da var. O yüzden dua ile olacak iş değil ama hani dua edelim olsun demişler. Umarım olur. Ee, eskiden tüzel kişilikler bu tahvilden alamıyordu. Şimdi onun da önünü açacaklar gibi. Tüzel kişilikler tahvilden aldığında bakalım ne olacak ama ben orada şunu düşünüyorum. Tüzel kişilik bir ticarethane ve zaten alacağını vereceğini önceden siparişini şunu bunu işte on beş liradan on sekiz liradan neyse dolar üzerinden verdi zaten. Hani varsa bir birikimi şirketin dolar üzerinden bozup tahvile geçmek ister mi üç aylığına? O da düşünülecek bir mevzu diyelim ve şöyle bir Bitcoin'e geçelim. Biliyorsunuz bir önceki yayında şöyle iki tane ünlemimiz var. Bir tanesi şu, bu, bu burayı hatırlarsınız zaten, geçemedik ve hızlı bir düşüş yaşadık. Şu kırk bir bin iki yüz seviyeleri de, e, net konuşmuştuk sizlerle ve yükselen bir trend olduğunu şu kalın siyah çizgiyle vurgulamıştık. Bunun altında bir kapanış olmadı. Çok güzel. Peki günlükte baktığımızda güzel bir şey göreceğiz. Bugün Twitter'da sorduğum sorulardan bir tanesiydi. Arkadaşlar evet, tam olarak bir Dragonfly değil. Tamam mı? Şu tam olarak bir Dragonfly değil. Ama işte biz çok böyle kitaba bağlı kalmayız. Yani eğitimlerde de böyle konuşuyoruz. Daha çok böyle doğaçlama gidiyor. Müfredat aynı ama hani diyorum ki hani bana bir coin söyleyin, üzerinden gidelim. Böylelikle hem teknik analiz yapmış oluyoruz, hem içeridekiler kazanmış oluyor, hem önümüze bakmış oluyoruz, hem doğaçlama gitmiş oluyoruz. Yoksa açın YouTube'da Dragonfly nedir bulursunuz. Ama hani oradan öğrendiğinizle doğaçlama hayatta ne kadar yaşarsınız o sizin bileceğiniz bir şey.
Bakın burada bir Dragonfly değil ama ben bunun bir güç göstergesi olduğunu anlatıyorum eğitimlerde. Dragonfly'a yakın yüzde seksen yukarı görebileceğimiz bir durumu var bu mumun. Peki gerçekleşmiş mi? Evet. Şimdi burada iki tane yeşil mum var. Bu bir kalıp. Bunları da konuşuyoruz arkadaşlar eğitimde. Bu bir kalıp. Bir tane daha olmasını beklerim. Bir yeşil mum daha isterim. Bu mumun kapanmasına dört saat on altı dakika var. Ben diyelim ki burada kapandığını sadece gövdelerini ölçüyorum. Okey, eşit. Okey. Buralarda kapandığını varsayarsak biliyorsunuz bir önceki videoda yaptığımız işte kırk dört bin beş yüz kırk dört bin altı yüz civarı üçüncü beyaz askeri görebileceğimiz bir mum daha görebiliriz. Belki biraz daha ötesi ama şu ünlem değerli olacak yine bizim için. Bu ünlemi geçersek sıkıntı yok. Ama ünlemi geçemezsek arkadaşlar tekrar bir geri çekilme muhtemelen buralara kadar, kırk üç bine kadar. Ondan sonrasına bakacağız. Yani bugün veriler doğrultusunda geldiği için birazcık gönlümüz rahatladı. Neden? Çünkü adam yani sekiz gelseydi diyecekti ki kardeşim ben arttırıyorum faizi. Benim A B D halkı benim için daha önemli. Ticaretiniz aksarsa da umurumda değil. Ben arttırıyorum faizimi. Dolar güçlensin dünyada. Para bana dönsün diyebilirdi. Bu ihtimal bu arada hala var. Bakın burada böyle bir çanak bir ya da kulp çanak diyebilirsiniz. Bu da normalde <laughs> kitabi bir bilgi değildir. Yani e, fincan kulp oluşur normalde ama kulp fincan olmuş, önemli değil. Benim için şu direnç noktasını ne kadar yokladığı önemli. E, o zaman bu kadar yükselmesi gerekiyor. Bu kadar yükselirse buraya N harfi dersek bunun üzerine çıkacak anlamına gelir. E, bu da bu ünlemi umarım siler. Benim istediğim o. Silsin. Yaklaşık kırk dokuz binlere kadar gitmesini. Bakalım. Aynen yani kırk dokuz, kırk sekiz o civarlara gitmesini beklerim. Günlükte baktığımız az önce Dragonfly şu an dört saatlikte farklı görünüyor ama önemli değil. Günlük yani daha uzun vadeli baktığınız mum formasyonları ya da bütün formasyonlar daha uzun vade baktığınız daha güvenilirdir arkadaşlar. dört saatin aşağısına düşmemeye çalışın. Eğer uzmansanız ancak dört saatin altına düşüp belki birazcık daha fazla böyle scalp yapabilirsiniz. Bir de dün bugün şu trade grubumuzda paylaştığımız birkaç şey var. Ne o? Sizlere açık edelim. Demişim ki B T C kırk beş desin, daha garantili çalışmalar yapalım. Şimdilik bilerek paylaşmıyorum ama ben risk severim diyenler Matic alabilir. Şu anda fiyat iki on beş, bir doksan yedi stop koyalım demişim. Matic şu an iki otuz üç. Çok güzel.
Şu bildirimi yapmışız. Evet, an itibariyle on sent kârdayız demişiz. Elif Hanım'ın, bu arada bizim e, mezunların da çalışmalarını buraya iletiyorum arkadaşlar. Böyle kesinlikle çok hoşuma giden çalışmaları buraya iletiyorum. A A V şu an ne durumda bilmiyorum ama Elif Hanım paylaştığında iki yüz on dolarmış. Bir merak ettim, bir bakalım. Sözlü gibi oldu. <laughs> Elif Hanım izliyorsa iki yüz onda paylaşmış. Şu an iki yüz on sekiz, yine kârda, yine kârda. Ee, Avax. Avax'ı seksen yedi dolarda Elif Hanım paylaşmış. seksen, e, yetmiş dokuza ya da seksene stop koyun demiş. seksen yedi dolarda paylaşmış Avax'ı. Şu an doksan dört dolar. Çok güzel kar. Tebrikler Elif Hanım. Yine trade grubunda Emre Bey'in bir, o da on birinci dönem. Bu on birinci dönemde bir iş var. on birinci dönemden Emre Bey'in yine paylaştığı bir ürün. Curve, yani C R V dört elli altıda paylaşmış. dört on dört stop koyun demiş. dört elli altıda paylaşmış C R V. dört elli altıda paylaşmış. Şu anda dört doksan. Ne kar be. Tebrikler size de Emre Bey. Tabii ki bileceksiniz yani. C R, ha, ben de onay ve okey. Evet. Ben paylaştığımda arkadaşlar yetmiş beş cent ya, ya Satoshi yetmiş beş. Ee, şu anda seksen. Şöyle görünüyor. Stop'u buraya koymuşuz. Stop olmadan devam etmiş. Trade grubuna katılmak isterseniz aşağıda Linktree'de bulabilirsiniz muhtemelen. Yani belki de e, Gold Analiz'in Telegram'ına girerseniz daha garanti olur. Çünkü bazı linkler değişti. Şu Kava, Kava'yı ben e, açıkçası şuraya da yazdım arkadaşlar. Çok sevdiğim bir coin değil ama uçsa da kaçsa da lütfen azıcık değerlendirin. Çok değil diye. E, beş on iki ne durumda gerçekten? Şu an merak ediyorum. Bir, evet, birazcık zararda bir geri dönüş var. Şu anda dört elli altı stop noktasına hala yolu var ama bir dönüş yaparsa ilk göreceği seviye beş seksen dört olacak. Baksana ben yanıldım, öğrenciler yanılmadı ya. Cent. Biz paylaştığımızda dört seksen sekiz. Şu an beş on bir. dört seksen sekiz, beş on bir.
Şurada paylaşmışız. Şu ana kadar işte yüzde yedi falan vermiş. Çok da değerli değil. Tabii yüzde onda <laughs> borsamızın devre kestiğini düşünecek olursak değerli. F T M Phantom iki yetmiş dokuzda paylaşmışım. Şu an iki seksen dokuz, iki yetmiş dokuz, iki seksen dokuz. Oraya da bir bakalım. iki yetmiş dokuz şuradan şuraya yüzde sekiz de buradan cebimizde. Trade grubunda. E, arada tabii böyle espriler de olabiliyor. Buradaki Dragonfly'ı arkadaşlara da sordum. Gözlerine otursun istiyorum arkadaşlar. Evet. Bunların da üzerinden geçtik. Aslında bunları da açık etmiş olduk. Bütün hedefleri de bu şu anda karşınızda bu arada. üç kırk dört hedef görünüyor F T M için. V E T için aslında hedefler büyük. Ama şu mor seviyenin açılması lazım. Mor seviyeye kadar boş kalmayalım derseniz buyurun tutabilirsiniz. on iki ve on dört sent önümüzde görünüyor. Kava dediğim gibi çok sevdiğim bir coin değil ama beş on üzerinde tutunabilirse yukarıdaki hedefleri bu şekilde beş seksen dört, altı seksen beş birer dolar koyarak ilerleyebilirsiniz. Tamam, daha da uzatmayalım. Bitcoin hala bizim şu ünlem koyduğumuz yeri geçebilmiş değil. Yalnız Bitcoin yükselirken şu e, Bitcoin dominansın düşmesi güzel. Biz dominansın düşmesini isteriz. Bitcoin yükselirken altcoin'leri daha hızlı yükseltir. Biliyorsunuz iki gün önceki yayında burası bir nokta dokuz trilyon dolarlardaydı. E, şu anda tekrar üzerine çıkmış durumda. Aslında geniş resimde baktığınızda burası bir açıl susam açıl destek noktası olmalı. bir nokta doksan aynı. Bakın geçmişte de şurada da şurada da birçok defa şurada da direnç olarak çalışmış bir seviye. Buralardan boş bırakmazlar. Çok düştü artık piyasa tekrar yukarı dönmeli diyen herkes parasını içeriye tekrar sokmaya devam ediyor. Totale de bakmış olduk. E, doların ortamdaki Tether'in. Ha bu arada Türkiye Tether konusunda birinci olmuş arkadaşlar. En çok alan ülkelerden bir tanesi. Yani dolar almıyoruz ha. Tether alıyoruz arkadaşlar. Bu ben yazdım, açıkçası da yazdım. Bilmiyorum bunun için beni sorguya çeker. Ottur günahı yoktur derler ya. Hani kafan iyi olur ottan ama günahı yoktur. Çünkü kitapta geçmiyor ya. E bizde de öyle. Şimdi söylüyorlar hani dolar almayın, işte yastık altındakileri çıkarın. Gerçekten dolar almıyorlar. Tether alıyorlar. Ne güzel. Bu günah değil. Yani katılım payı ise günah değil ama faiz ise günah. Onun gibi bir şey işte. Evet, bu Tether'in dominansı düşmeye başladıkça şu demek. Tether'den çıkıyorum. Hani Türkler dolar aldı ya. Tether'den Bitcoin'e geçiyorum. Tether'den Ethereum'a, Tether'den B N B'ye, A D A'ya, X R P'ye neyse. Oraya geçiyorum. O yüzden Tether'i satıyorum anlamına geliyor. Günah değil. Okey arkadaşlar, daha fazla konuşmaya gerek yok. Valla bir sürü şey yazdınız ama çok uzuyor program. Zaten yirmi iki dakika olmuş bile. Bu pazar online karşılıklı böyle muhabbetli, e, eğitimlere başlıyoruz. Ve bu cumartesi bir canlı yayında çekiliş olacak. Ertesi günü hemen öğrencilerimizi bulmak için üç kişiye daha her dönem olduğu gibi çekilişle eğitim dağıtıyor olacağız. Twitter'da benim hesabımda bunu R T edin, favlayın ve onun gibi bir şey yazmışız işte, neyse. O gerekenleri yapın arkadaşlar. Aynı gerekenleri biz internet sitesine girip karşınızda çekilişi bir internet sitesinin yapmasını sağlayacağız. Bakalım kim üç şanslı öğrencimiz olacak. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar olsun arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalıysa beğenmeyi, paylaşmayı, bir şey daha, ha, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.